Evet, herkese merhaba. Yeşim Hanım'la birlikteyiz. Yeşim Hanım Rize'den geliyor ve bugün ikinci yaş günü diyebiliriz.
Evet,
2 yıl önce tüp mide ameliyatı oldu 140 kiloyla ve bugün 90 kilo.
evet.
Peki Yeşim Hanım, hayatınızı nasıl zorlaştırıyordu? 140 kilo Yeşim'in hayatı nasıldı, nasıl farklıydı?
İlk öncelikle merhaba, Rize'den Yeşim ben. Hayatım boyunca kilolarımla mücadele ettim.
Öncesinde diyetler falan deniyordunuz yani, öyle mi?
Evet, çok diyetlerle, sporlarla mücadele ettim.
Kilo veriyor muydunuz diyetle peki?
Hiçbir veriyordum bir hafta en fazla yani 3 kilo veriyordum. Direkt verdiğim gibi kilolarımı alıyordum.
Bıraktığınızda tekrar aynı kiloya çıkıyordu.
Evet, hemen pes edebiliyordum. Hani kilo rahatsız ediyordu. Hani zaman gittikçe hep bir böyle hani kilomu gördükçe bir 130, bir 110, bir 140, 145'e geçtiğimde artık hani dedim ben ameliyat olmalıyım.
Hı. Kendinizi kötü hissediyordunuz yani orada.
Kilolarımla çok aşırı derecede psikolojik olarak da hep bir çöküşteydim. Neden kilolarım diyerek hani her zaman bir kendimi dışlama içine koyuyordum, çeliştiriyordum kilolarım var diye. Ama şimdi zayıflamanın tadı hiçbir yemekte yok. Hani özgüvenin gelmesi efendim.
Peki şeyi merak ediyorum. Şimdi kendimi eleştiriyordum dediniz.
Evet.
Kendimi beğenmiyordum dediniz. Özgüveninizi düşürüyordu bu. Ne yapıyordunuz mesela? Yani sosyal ortamınız nasıldı?
Mesela sosyal bir ortama girsem, ailevi bir ortama girsem, hani dışlandığımı hissediyordum. Kilolarım var, üstümü çeliştirmek, üstümü hani hep bir örtme aşamasındaydım. Hani kilolarım gözükmesin diye. Ama şu zayıflamanın tadı dediğim gibi hiçbir yemekte olmadığı gibi zayıflamak çok güzel bir şey. Sağlıklı kalmak her şeyden önce diyebilirim.
Hı hı. Evet. Yani hayatınızda bir tek kilo değişmedi zaten sizin. Biz Yeşim Hanım'la görüşmelerimizde tabii birçok alanı değerlendirdik hayatındaki. İş yaşamı da bunlardan bir tanesiydi.
Evet, hem işim olsun, hem hayatımın bir spor bir parçası olması, sağlıklı beslenmek, sosyal hayatımda olsun, yeni insanlar, yeni bir hayat kadar güzel bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Birçok alanda hayatınızda değişimler oldu zayıfladıktan sonra.
Fazlasıyla. Evet.
Şu anda spor yapıyoruz.
Spora gönül verdim. Spora gönül vermiş biriyim. Onun dışında iş hayatım olsun, yeni insanlar hayatımda tanımam, ameliyat öncesindeki hayatımdaki insanları hayatımdan çıkartmam ve bunun etkisiyle hayatımın daha güzelleşmesi bana bir artı oldu.
Hı hı. Süper. Köklü bir değişiklik yaptınız hayatınızda.
Fazlasıyla hocam.
Bir de bugün sizi gördüğümüzde çok güzel bir şey söylediniz. Onu da bence izleyicilerle paylaşalım. Çikolata ben yiyorum dedi.
Ama bir çikolata yediysem
Evet, şöyle mesela haftada bir kendimi ödüllendiriyorum. Mesela bu hafta ben çikolatamı yedim. Bir dahaki hafta proteinli beslenmek zorundayım.
hı
Bir hafta içinde bir çikolatayı yedimse kesinlikle o hafta içinde çikolata tüketmiyorum.
hı. Sürecimiz nasıl geçti peki? Ameliyatla ilgili bir tedirginliğin var mıydı?
Yok, 2 yıl sürecim gayet çok güzel geçti. Erkan hocamın sayesinde. Onun sihirli elleri bana bir hayat mucize gibi. Hani yani 2 yıl sürecinde hiçbir şey yaşamadım. Sadece 2 kilo aldım, bu kadar. Onun dışında herhangi bir sağlık problemi yaşamadım.
Hı hı. Süper.
Bu şekilde.
Aksine belki de daha sağlıklı ilerliyordu.
Tam tersi daha sağlıklı bir hayat sundum.
Güzel. İzleyenlere peki söylemek istediğim bir şey var mı?
Sağlık problemi olup da kilo problemi olup da kesinlikle ben neden kiloluyum, ben neden ameliyat olmuyorum deyip de gelmek isteyenler Erkan hocamıza başvuru yapabilir.
Düşünmesinler diyorsun ha? Mutlaka gelsinler.
Kesinlikle tereddütsüz bir şekilde gelebilirler. Yani hiçbir şekilde kafaya sorun yapmamalı.
Hı hı. O zaman bir el sallayalım kameraya.